Otomobil Gazetesi'nden herkese merhaba. Bugün yanımızda Mercedes'in 4 kapılı kupe modeli CLA 200 4MATIC AMG Plus var. Tasarımıyla oldukça sportif bir otomobil. Kardeşi A serisinden de belirgin farklılıkları var aynı zamanda. Birçok detayıyla da CLS modeliyle benzerlikler taşıyor. Öncelikle burada kaput tasarımına baktığımızda çift bıçaklı bir tasarım karşımıza çıkıyor. Bu da otomobilin sportif yönlerinden bir tanesini simgeliyor. Far grubuna baktığımızda da tampona doğru ilerleyen bir far tasarımı görüyoruz. Bunlar da yine otomobilin sportif yönlerini öne çıkaran çizgiler. Ön tarafta ise Mercedes'in o alıştığımız petek formlu ön ızgarasına yer veriliyor. Yine tampon tasarımı da AMG tasarım konseptine sahip ve otomobile oldukça sportif bir hava katıyor diyebilirim. Otomobilin en çok öne çıkan yönü profil tarafında. Burada çıtasız camlara yer veriliyor. Bu da tabii otomobilin olmazsa olmaz detaylarından bir tanesi. Tabii sportif bir otomobilde birlikte olduğumuzu söylemiştik. Burada alçalan bir tavan tasarımı karşımıza çıkıyor. Yine otomobilin o agresif karakterini öne çıkaran bir yönü diyebilirim. Jant tarafında ise şu an test otomobilimizde 19 inç çapındaki hafif alaşım Mercedes AMG jantlarına yer veriliyor. Bu da aslında o sportif yönü tamamlayan en büyük detaylardan bir tanesi. Modelin arkasına geldiğimizde ise CLA 200 4MATIC yazılarını görüyoruz. Bunlar da otomobilin dört tekerlekten çekiş sistemine sahip olduğunu simgeleyen detaylar. Modelin yatay formdaki çift parçalı stop grubunda ise özellikle LED aydınlatmalara yer veriliyor. Bunlar da teknoloji ve tasarım adına güzel detaylar. Alt kısımda ise egzoz görünümlü bir difüzöre yer veriliyor. Bu da yine sportif detaylardan bir tanesi. Fakat bunların gerçek egzoz çıkışı olmadığını belirtmekte fayda var. Diğer taraftan bagaj kapağı Mercedes logosundan açılıyor. Aynı zamanda bu logonun iç kısmında da geri görüş kamerasına yer veriliyor. Bagaj alanı şaşırtıcı bir şekilde otomobilin geniş 460 litrelik bir alana yer veriliyor burada. Şurayı kaldırdığımızda da burada lastik tamir kitlerine yer veriliyor. Yedek lastik veya stepne burada yer almıyor. Fakat buranın kullanışlı olduğunu belirtebilirim. Bagaj kapağımızı da şuradaki tutamaç vasıtasıyla kapatabiliyoruz. Şimdi gelin otomobilin yaşam alanına ve teknolojisine göz atalım.
Şimdi CLA'nın arka koltuklarına geldiğimizde burada kaliteli malzemeler ve yeterli oranda bir yaşam alanı karşımıza çıkıyor. Burada deri ve alkantara karışımı bir koltuk kullanılmış. Gayet kaliteli görünüyor diyebilirim. Yine kapı içlerinde de deri ve alkantara kaplamaları görebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada metal detaylarda otomobilin kalite hissiyatını yukarılara taşımış diyebilirim. Yaşam alanına bakacak olursak tabi burada spor koltuklar var. Olmazsa olmazı bir CLA'nın. Diz mesafemiz gayet yeterli. Baş mesafesi ise benim boyum yaklaşık 1.80, 1.79. Burada kısıtlı bir baş mesafesi mevcut. Fakat burada bu boylardaki yolcuların rahat bir şekilde seyahat edebileceklerini söyleyebilirim. Burada bir kol dayamamız bulunuyor. İçinde de 2 adet bardaklığımız mevcut. Gayet güzel. Bunu kapatıyorum. Son olarak burada havalandırma menfezine yer verilmemiş bir adet de USB-C güç çıkışımız bulunuyor. Buradaki alan bu şekilde. Gelin şimdi ön koltuklara bakalım. Evet, ön koltuklara geçtiğimizde burada kalite ve teknolojinin aynı potada eritildiğini görüyoruz. Özellikle kaliteli malzemeler dikkatimizi çekiyor. Kapı içlerinde, konsol üstünde ve kol dayamada, gerek koltuklarda deri ve alkantara detaylara rastlamak mümkün. Özellikle buradaki hava da biraz kararıyor. Ambiyans ışıklarını da görebiliyorsunuz. Bu renkleri değiştirebiliyorsunuz. 64 farklı renk seçebiliyorsunuz buradan ve bu renkler arasında kombinasyon yapabiliyorsunuz. Burada tek parça gibi gözüken iki ayrı bölmeye ayrılmış 10.6 inç çapında ekran bulunuyor. Bunlardan bir tanesi bilgi eğlence sistemi, bir tanesi ise sürüş gösterge paneli. Bu bilgi eğlence sistemi üzerinden kablosuz akıllı telefon bağlantısı yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki USB-C güç çıkışları sayesinde Apple CarPlay bağlantısı sağlayabiliyorsunuz. Ekranın kullanımı gayet kolay. Buradaki touchpad vasıtasıyla kullanabiliyorsunuz veya dokunmatik olarak da buradan yönetebiliyorsunuz. Aynı zamanda direksiyon üzerindeki buradaki butonlar vasıtasıyla bu ekranı yönetmek mümkün. Buradan araç bilgilerini, konfor noktasında koltuk kinetiğini etkin hale getirebiliyorsunuz. Bu da sürüş sırasında sizin koltuğunuzu ideal pozisyonda değiştiriyor ve daha az yorulmanızı sağlıyor. Ambiyans aydınlatmasını buradan yönetebiliyorsunuz. Farklı renkler arasında seçim yapabiliyorsunuz. Şuradan basıyorum. Ambiyans aydınlatmasında renk seçimi yapabiliyorsunuz. Hem farklı çok renkli seçebiliyorsunuz. Şöyle çok renkli animasyon, örneğin okyanus mavisi veya kızılay diye bu renkler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Klima menfezlerinde, kapı içlerinde, konsolun üstünde içerideki ambiyansı beğeninize göre buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki dijital gösterge panelini ise direksiyonun solundaki kumandalar vasıtasıyla yönetebiliyorsunuz. Buradan yardımcı sistemleri, navigasyonu, telefonu ve seyriniz hakkındaki bilgileri alabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki temaları da değiştirebiliyorsunuz. Örneğin şu anda moderne geçtim. Bu Mercedes'in yeni Temalarından bir tanesi. Özellikle elektrikli otomobillerle birlikte kullanıcıya sunduğu temalardan bir tanesi. Burada klasik, sportif, modern ve zarif arasında seçim yapabiliyorsunuz. Ben sportifi tercih ediyorum. Sizler dilediğiniz gibi bunu ayarlayabilirsiniz. Diğer taraftan kullanışlılığa baktığımızda burada bardaklıklar bulunuyor. 2 adet. Burada yine telefonlarınızı şarj edebileceğiniz kablosuz şarj ünitemiz mevcut. Yine touchpad'in etrafında sürüş modlarını seçebileceğiniz bir buton bulunuyor ve kameraları buradan seçebiliyorsunuz. Navigasyon, medya sistemi ve ses açıp kapama işlevini de buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Şurada da elinizi koymanız için bir alan oluşturulmuş. Deri kaplı, gayet güzel. Kol dayamanın altında ise küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz makul bir alan mevcut. İçinde 2 adet USB-C güç çıkışına yer veriliyor. Son olarak burada açılabilir panoramik bir cam tavana yer verilmiş. Gayet geniş, içerideki ferahlık hissiyatını bir hayli artırıyor diyebilirim bu cam tavanda. Bunu isterseniz perdesini açıp kapatabiliyorsunuz otomatik olarak. Yine burada ışık tuşlarımız mevcut. Kitap okuma ve otomobilin iç mekanını aydınlatabileceğiniz tuşlar mevcut. Klima butonlarımız da burada bulunuyor. Tek bölgeli otomatik klima bulunuyor otomobilde. Koltuk ayarlarınızı da bir Mercedes klasiği kapı içlerindeki butonlar vasıtasıyla ayarlayabiliyorsunuz. Ve bu sportif koltuklar özellikle bel ve baldır desteğiyle benim beğenimi kazandı. Şimdi gelin sürüşe geçelim. Şimdi Mercedes CLA'nın direksiyonuna geçtiğimizde öncelikle bu otomobilde 1.33 litrelik turbo beslemeli benzinli bir motor kullanılıyor. Sportif bir otomobil olmasına karşın size hem konfor hem de sportif kullanımlar vaat edebilen bir otomobil. Özellikle şu anda kullandığımız test otomobilimiz 4 tekerlekten çekiş sistemine sahip. Bu da virajlarda size daha güven veren, daha çevik bir karakter sunuyor. Daha güvenli bir şekilde viraja girebiliyorsunuz. Bu anlamda özellikle karlı, ıslak yollarda da aynı şekilde daha iyi bir yol tutuşu performansı sağlıyor. Genel itibariyle önden çekişli versiyonuna göre çok daha iyi yol tuttuğunu söyleyebilirim CLA 200 4MATIC'in. Bu anlamda iki model arasında kararsız kaldıysanız, eğer sportif kullanımlarda bir adım öne geçmek istiyorsanız CLA 200 4MATIC sizin için daha ideal olacaktır. Fakat günlük kullanım, daha sakin kullanıyorsanız ve otomobilde ekstra bir yol tutuşu veya ıslak ve karlı zeminlerde daha iyi bir yol tutuşu beklentiniz yoksa sizin için önden çekişli versiyon daha ideal olacaktır. Yakıt tüketimine geldiğimizde ise CLA 200'de ortalama olarak 8.9 litrelik bir karma tüketim verisine imza attık. Bu tabi 4 tekerlekten çekiş sisteminin ekstra bir Motora yük bindirmesiyle alakalı olarak biraz daha yükseğe çıkabiliyor. Tabii otoyol kullanımlarında bu değer çok daha aşağılara düşebiliyor. Bunların dışında test otomobilimizde 4 farklı sürüş modu bulunuyor. Bunlardan biri Eco, Comfort, Sport ve kişiselleştirilebilir Individual modu. Spor modu aldığınızda 1.33 litrelik motorun ne kadar güçlü olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle şu an 80 ile gidiyorum. 100, 110, 120 km bölü saat hıza kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz bu şekilde. Son olarak modelin güvenlik sistemlerinden bahsedelim. Kör nokta uyarı sistemi bulunuyor bu otomobilde. Aynı zamanda geri görüş kamerası, ön arka park sensörleri bulunuyor. Çarpışma önleyici fren sistemi bulunuyor ve sizi şeritte tutabilen şerit takip sistemi yine bu otomobille birlikte sunulan güvenlik sistemleri arasında. Mercedes CLA ülkemizde 3 farklı seçenekle satışa sunuluyor. Bunlardan biri önden çekişli CLA 200, diğeri ise şu anda kullanmakta olduğumuz CLA 200 4MATIC 4 tekerlekten çekiş sistemine sahip versiyon. Son olarak ise Mercedes AMG CLA 45S 4MATIC ile satışa sunuluyor. Bu otomobili bu şekilde 3 farklı seçenekle tercih edebiliyorsunuz. Mercedes CLA 200 4MATIC'ten bahsedeceklerimiz şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.